Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Evde kaldığımız bugünlerde halen devam eden bu maalesef ki korona dolayısıyla yine oyun oynuyoruz. E T S iki oynayacağız. Evde kal, mutlu kal, bizimle kal diyoruz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, Euro Truck Simulator iki oynayacağız. Şimdi şuradan e, biraz daha geliştirdik. Türkiye haritasında oynuyoruz. Bu kez bakalım e, nereden nereye gideceğiz. Evet, plakam da çok güzel. Gördüğünüz gibi otuz sekiz S G. E, bir Kayseri'de bir de Konya'da şeyim var. E, ne derler? İşletmemiz var diyelim. Şimdi e, güzelce girelim bir oyunumuza. Şey seçelim. Gideceğimiz yere bakalım bizi nereye götürecek. Ya nereden bir görev alacağız. Türkiye içerisinde bir yerden bir yere bir, bir taşımacılık yapacağız. Ondan sonra bitirip sizin beğeninize sunacağız inşallah. Umarım beğenip abone olursunuz. Bizi izlersiniz. Evet, şuradan ee, bakalım neler varmış. Bayağı güzel görevler var. Fakat e, sanırım e, bizim bulunduğumuz yere yakın bir şey olmamız lazım aslında ama hmm. O zaman şöyle yapalım. Evet. E, şoförümüz yorulmuş. Daha doğrusu biz yorulmuşuz. Önce bir uyuyalım. Ondan sonra e, uyku şeyimiz geçsin. İsteğimiz geçsin. Sonra bu yakında bir yerden bir görev alalım. Oradan devam edelim. Ha, görev derken e, tük yük taşıması alalım. <laughs> İş alalım daha doğrusu. Ama devam edelim. Şuradan hemen bıraktığımız yerden çıkalım. Şu hemen sağ tarafta yatacak yer varmış. Oraya girelim. Orada bir uyuyup dinlenelim. Ondan sonra gelip yükümüzü alalım. Sonra da teslimatımızı yapalım. Şöyle aracımız Mercedes Actor. Çok güzel bir araç. Ee, ön teker içinde ikinci bir dingil falan fakat ben kaldırıyorum. O zaman daha hızlı gittiğini düşünüyorum. Ben daha doğrusu denedim hatta sanırsam. O yüzden ikinci dingili kaldırdım. Şuradan aracımızı durdurduk. Uykumuzu uyuduk. Sabah tamam beş, güzel, iyi bir saat. Sabah ettik yani. Gece yolculuğunu çok sevmiyorum. Gerçek hayatta da sevmiyorum. Oyunda da yani hiçbir şey görmüyorsunuz ya. Etraf bomboş, karanlık, sadece gittiğiniz yolu görüyorsunuz. Başka bir şey yok. O zaman da bir tat almıyorsunuz oyundan. Burada Kapalı diyor. Aracımızı tamir. Yani şimdilik bu çok aşırı hasarlı değil aracımız. Bu bizi götürür. Yol üzerinde bir servise falan denk gelirsek yaptırırız. Yoksa şey bittikten sonra, bu taşımamız bittikten sonra yaparız. Dışarıdan kamerayla biraz e, haliyle zor oluyor aracı kullanmak da. Ben şöyle göstermek için görsellik olarak güzel duruyor diye böyle yaptım. Yoksa içeriden oynamak tabii ki daha avantajlı, daha güzel. Önüme çıkma dostum. En yakın şurada, evet, sol tarafta trans şirketi var, taşıma şirketi var. Oradan yükümüzü alalım. Bakalım nere varmış. Uşak var, Karabük. Uşak var. Şu an Karabük demeymiş. Karabük. Şunun fiyatı daha iyi. Bunu seçelim. Tamam. Şimdi Karabük'ten Uşak'a. Ulan Uşak'ım. Ben geliyorum da. Uşak'a Dorsayı alalım. Evet, gördüğünüz gibi araç çok güzel. Mercedes Actor serisi. Serinin sanırım şu andaki oyundaki en üst aracı olması lazım. Level olarak düşük olduğum için herhalde motoru düşük diye hatırlıyorum. Onu da daha sonra yükseltiriz motorunu. Şöyle güzelce geri geri gidip yükümüzü alalım. Bağlantımızı da yapalım. Şöyle ya, dediğim gibi biraz dışarıdan oynayalım. Dışarıdan şöyle görelim aracımızı. Daha sonra içeriden klasik oyunumuzun devam edelim. Yallah şoför diyelim. Yolumuz bayağı uzunmuş aslında. yedi yüz küsur kilometre. Yalnız yol sanırım güzel. Haritada gördüğüm kadar fazla virajlı bir yol değil. O yüzden çok uzayacağını sanmıyorum. Uzarsa da kırparız. Evet, çıktık yola. Sabah olmak üzere. Saatimiz Şöyle etraftan bir gösterelim de aracı. Aslında hani E T S'yi yıllardır olan bir oyun. Bilen biliyor da ne bileyim şöyle değişik bir görüntü oluyor dıştan. O yüzden evet, şu an oynadığımız yerde çok güzel. Evet, Karabük sınırından çıktık. Mekan da çok güzel. Ee, ne bileyim yeşilipsi hep yeşil yeşil. Tam Karadeniz aslında. Tam Karadeniz'in yeşilleri. <laughs> Yani işte kamerayı böyle oynarsan böyle varıp çarparsın. Tamam, biz şuradan hızımızı alalım güzelce. Yükümüzü istenilen yere teslim etmeye çalışalım. Yükümüz çok ağır bir yük değil. Zaten e, çekicimiz bayağı güçlü bir çekici. Çok çekici hem de. Evet, e, güzelce şuradan yeşillikler içerisinde Karabük'ten Uşak'a, yani Karadeniz'den İç Anadolu'ya doğru, hatta Ege mi diyelim? Yani İç Anadolu Ege. Uşak Ege diye hatırlıyorum ama yoksa İç Anadolu Ege arasında mı? Neyse. Şu an coğrafya değil dersimiz diyelim. Evet. Dostum bas gaza. Tünelden sakin. Tamam, güzel solladık. Oo. İyi sıyırdık oradan. Sağa dönmemiz gerekirken e, arkasından kalmayalım dedik. Hızımız da yüksekti. Fazla yavaşlamak istemedim. Güzel bir hızlı bir sollama. Valla şimdi E T S yani Euro Truck Simulator taşımacılık oyunu, fazla böyle anlatacak hani bir yanı yok. Bilinen de bir oyun. Yükümüzü aldık. Hedefimize doğru götüreceğiz. Teslim edeceğiz. Bitireceğiz yani videomuzu. Gerçekten güzel bir oyun. Yama da güzel olmuş. Tabii ki birebir Türkiye'nin bütün şeylerini yapmak çok zordur. Bütün şeyler, e, o bütün yolları falan ama benzetilmiş, gayet de güzel olmuş.
Sanırsam burası otobana mı çıktık? Burada güzelce derken tam hızımızı almışken e, döner kavşağa geldik. Daha doğrusu e, bu üst geçit mi? Öyle bir şey. Şuradan bunların arasından şöyle sıyrılabilirsem tamam, güzel oldu. Hızımızı kaybetmeden oradan bir şekilde dönmeyi başardık. Evet. E T S, E T S. E T S deyince genelde akla tatil şirketi geliyor akla. Bu sene de herhalde böyle giderse ne tatil olacak ne başka bir şey. Yani tatil derken yani ev tatili olacak herhalde böyle giderse. Dışarıda tatil yapmak, gezmek kolay kolay olamayacak gibi gözüküyor ama umarım ki çok uzamadan, gerçi yetkililerimizin söylediğine göre umarım bayrama tamamen dolmasa kısmen biraz daha yasakları hafifletmeyi düşünüyorlar. İnşallah bayrama şöyle sevdiklerimize sarılmaya başlarız diyelim. Çekicimiz Mercedes Actor. Yükümüzü Karabük'ten aldık. Uşak'a doğru gidiyoruz. Yollar da çok güzel, mükemmel. üç şeritli. Emniyet şeridiyle birlikte dört şeritli neredeyse çok güzel bir yol. Otobana girdik. Şimdilik e, aracın dışından bu kadar yeter. Biz klasik aracın içine girelim artık da aracın içinden devam edelim. Hem sürüş keyfi için hem daha rahat sürüş oluyor böyle. Evet, şu an e, daha bayağı yolumuz var. Benzinimiz de var. Benzinliğe girmeye de ihtiyacımız yok şu an. Dinlenmeye de zaten e, yük almadan önce uyuduk. Aracımız biraz hasarlanmış. O da bizi sonuçta şeye kadar götürür herhalde artık. E, yani derken tam arıza verdi. Çalıştırdık ama devam edelim.
Ee, güneş doğmaya başladı. Saatimiz yedi kırk. Yaklaşık beş yüz beş altı saatlik bir yolumuz var. dört yüz küsur kilometre yolumuz kaldı. Yol da güzel. Bu yol böyle güzel olduğu sürece herhalde pek de virajlı bir şey yok gibime geliyor. Gayet çabuk, hızlı varırız. Yolun uzun olmasından ziyade böyle, e, düz, yani en azından hani geniş olması güzel. Şunları bir sollayalım güzelce. Otobası da bir ücretli işten daha geçtik. Düz devam. Bas gaza. Hızımız da gayet iyi. Hızımızı da aldık. Şu viraja falan denk gelmezsek şöyle hem de hatta hafif yokuş aşağı iyice hızlanalım. Bir an evvel hedefimize ulaşalım. Uşak. Uşak bildiğim kadarıyla ülkemizin küçük şirin uşaklarından birisi. <laughs> Yolumuz üzerine bakalım hangi şehirlere uğrayacağız. Hızlı geçtiğim için tabelayı tam okuyamadım. Şuradan güzel bir dönüş. Güzel. Şurada ben varmadan giderse diyordum ki çok zamanlı güzel oldu. Yavaşlanma durmada gerek kalmadan buradan da geçtik. Yollar uzak, ben nereye, ben nereye gideyim? Yolcu yolunda gerek diyor. Yol, ee, ne derler, yolumuz güzel, çok güzel. Şurada biraz hafif virajlar var. Evet, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hızımız da zaten gayet iyi. üç yüz küsur kilometreye düşürdük yolumuzu. Aa, çok güzeldi orada. Yol kenarındaki bu şeyler, olaylar çok gerçekçi olmuş. Orada yanlış görmediysem bir yangın yanan bir araç vardı. Evet. Yani gerçekçiliği de güzel ayarlanmış.
Ha, şu an zaten ben evet şeyim kapalı. E, oyunda ceza ve hız sınırı limiti kapalı olduğu için şöyle orada sol biraz yoğundu. Sağdan sollayalım. <laughs> Sağdan sollayalım. Sağdan sollamak mı, sağdan sağlamak mı? Biz geri, geri normal şeye dönelim sollamamıza. Otomobillerden hızlı gidiyoruz ya. Şimdi yine bir benzinlik var fakat benzine yine ihtiyacımız yok. Bu benzin bizi çok rahat götürür ya. Şu otobüsçü dayıyı sollayalım. Güzel. Mekanlar güzel. Görüntüler güzel. Oyunumuz gayet güzel. Çekicimiz çok çekici. Yolumuz o da güzel. Eh, kişilere düştük ama en azından tek yön değil. Tek yön derken yani git geldi duble yollar. Evet, şimdi ee, buradan şu an ne kadar kaldı? Hala üç yüz civarında. Opet istasyonumuzu da geçtik. O da güzel olmuş. Yani daha önceki yayınlarımda belirtmiştim ama gerçekten çok güzel olmuş. İyi yamamışlar. <laughs> Ne yapalım? Tam hızımızı almışken ne oldu buraya? Güzel bir bağlantı, vay, harika bir bağlantı yolu yapmışlar. Gerçekten de vay be, çok süper olmuş böyle bir bağlantı yolu. Şöyle ana yola ulaşalım. Hızımızı da koruduk. Fazla yavaşlamadan. Biraz daha dışarıdan bir görüntü yapalım. Evet, aracımızı şöyle önden gösterelim. Kaza yapmayalım da böyle <laughs> bu kamerada. Gayet güzel. Bakayım. Tamam. Tamam, böyle iyi. Şöyle yükümüzü de Tamam, bu kadar dışarı yeter. İçten içten devam edelim. İçimde hasretin yollara döndü. Hayatım bitmeyen yollara döndü. Gülmeyi unuttum, kederle doldum. Sanmıştım ki seni yeniden buldum. Baharı beklerken sarardım soldum. Gençliğim kuruyan yollara döndü. İçimde hasretin yollara döndü. Hayatım bitmeyen yollara döndü. Ya güzel bir manzara, güzel manzarayı göstermek için dıştan bir çıktım. Evet, gayet güzel, yol da güzel. Aracımı yavaşlat, rampamı çıkıyorum hafiften sanırım. Evet. Çekmiyor. Yemiyor. Oo, neredeyse iyice durduk ya. Hı, daha arıza verdi araç. Hadi. Rampa bir biterse sanırım burası son. Ondan sonra iyice bir verelim gazı bir an evvel. Hedefimize ulaşalım artık. Derken tam rampa bitti. Bu kez yol yapım çalışmasına denk geldik. Hadi öndekiler biraz gaz verin. Hadi. Oo, son anda. Son anda. Ya önün boş bassana be dostum ya. Kaza yapacaktık durduk yere. Zaten arabamız hasarlı. Bunlar ben hemen bir sağlayayım da. Sağlamasını <laughs> yapalım. Hemen sağlayalım da bir an evvel. Oh, şimdi güzel o hafiften bir tatlı bir inişteyiz. Çıkarken kaybettiğimiz zamanı burada telafi edelim. Şöyle hızımızı alalım iyice. Oo, güzel. Ver, ver, ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver coşkuyu. Ver gazı, yollar bitsin. Uşak mı yazıyordu tabelada? Öncesinde acaba hangi şehir var? Şimdi bir şehre doğru yaklaşıyoruz. Bakalım hangi şehir.
Afyon Karahisar. Evet, Afyon Karahisar'dayız. Tamam, Afyon'dan sonra başka bir şehir yok sanırım. Ee, uşaklara, uşaklara, uşak, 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 uşağım. Dilim dolaştı uşağım. Hedefimiz Uşak. Uçak değil, uşak. <laughs> Yani şimdi e, Uşak'tan da Uşak değil, Uşak'a gidiyoruz. Afyon'un çıkışındayız. Şehrin içinde pek işimiz olmadı da işte Afyon, Karahisar, Afyon, Karahisar kardeş. Afyon, Karahisar'dan da çıktık. Hedefimize doğru hızla ilerliyoruz. Bayağı da azalttık. yüz kilometrenin altına indirdik. Yine benzinliğe geldik. Benzinimiz hala yeterli. Uykumuz bayağı gelmiş ama hedefe de geldik zaten. Hedefimize ulaşalım. Yükümüzü teslim edelim. Aracımı olmazsa bir tamir ettireyim. Orada bir uykumuzu alalım. Oyunumuzu tamamlayalım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bu arada geldik Uşak'a. Geldik Uşak'a. Tamam, hedefimiz sol tarafta. Şuradan alt geçitten geçelim. Burası bana bir yeri hatırlattı ama sanki nereydi? Neyse. Bana her şey seni hatırlatıyor. Gökyüzünde güneş, o gözlerini, çatlayan topraklar, şu hasretimi, yakılan her ateş, bitmez sevgimi, bana her şey seni hatırlatıyor. Bu arada geldik hedefimize. Şuradan teslim edelim. Güzel Türk bayrağımız çok güzel dalgalanıyor orada. Direkt dışarı çıktım ki daha böyle görünüm olarak güzel olsun diye. Şuraya Teslimatımızı yapalım. Aracımızı tamiratını yapalım. Uykumuzu uyuyalım. Oyunumuzu sonlandıralım. Tamam. Aferin diyor. Kazadan dolayı biraz düşmüş. Bu arada seviyede atladık. Güzel oldu. Hemen seviyemizi de ekleyelim. Zaten birini fulllemişim. Hassas yük mü? Tam zamanında mı? Hassas yüke verelim. Onlar fullensin, diğerlerini sonra yaparız. Evet. Şimdi dediğim gibi aracımızı bir en yakında servise götürelim. Tamir ettirelim. Ve oyunumuzu sonlandıralım. Haritamızda hemen çok yakında şurada sol tarafta bir tane servis gözüküyor. Oraya ulaşalım. Hadi hemen şurası, evet. Şuradan bayağı bir hasarımız var. Çok e, şey gidecek sanırım ama neyse. Biz şuraya gidelim. Artık tamiratımızı yapalım. Evet arkadaşlar. E, bir oyunun daha sonuna geldik. E T S iki, Euro Truck Simulator iki oynadık. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bu zor günlerde evde kalın. Sağlıcakla kalın. Huzurlu kalın. Mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman dediğim gibi yeni oyunlar, yeni videolar, farklı oyunlar elimizden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Beğeninizi sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.